Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan, Dealers Life'ın yepyeni bir bölümüne çılgın mılgın demeyeceğim ama pek de kötü olmayan bir bölüme hoş geldiniz. Çünkü bugün sizlerle tam tamına yedi milyon üç yüz altmış sekiz bin iki yüz elli dokuz lira parayla yaşıyorum. Yes. Bakalım tamir efendimiz güzel, güzel, güzel. Bunlar güzel. Yapıştır. Tamirci işe yarıyor. Tamircimin kaç tane var şu an elimde? Full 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 hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Full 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 full. One nothing more me, two nothing more me. Arkadaşlar arkadaşlar ama telif yerinde korkuyorum. Kardeşim senin şu buzdolabını at bakayım. Olur kaç bin kardeşim? elli bin veririm ben buna. elli, elli, elli. Elveda. Aa elli beş alırım ne güzel. Aa kim kardeşin kızı gelmiş. kırk bin kardeşim. kırk bin. Hayır yalan oldu. Elveda sana. Bakalım. Ablam bu kırk bin. kırk bin. Elveda. Git kendi küpeni tak. Merhaba kardeşim, sen güle güle kardeşim. Hoş geldin abicim, hoş geldin, hoş geldin. Efsane video. Bilir ki yüz kırk altı bin. Sen nesin? Aç gözlü köpeksin ama sen. Oha. Güle güle. Ablam buna ben yirmi bin veririm. Abla görüşürüz. Merhaba. Hmm. yüz elli bin ablam bu. Oha sıç. Tövbe estağfurullah. Özür dileriz arkadaşlar. Aa. Aç göz iki milyon. Sen git ya. Yallah. Yallah. yüz bin vereyim ablam. yüz yirmi bin vereyim. Ya bir fuck off ya. Ablam bu Çin işi Japon işi. Bunu yapan iki kişi. yüz seksen bin ablam. Teşekkürler. Teşekkürler. Abim güle güle gitmiş çöpten bulmuş getirmiş. Aa merhaba para git. Abicim seni çok seviyorum biliyor musun? Bunun değeri altı yüz bin abi. Güle güle. Güle güle. altı yüz bin temiz para abi. Kardeşim hoş geldin. Kardeşim bunun fiyatı iki yüz elli bin oldu. Kendine bak. Görüşmek iyi geceler. Senin saçına kurban. Güzellik ya. bir milyon para kaldırdık. Of. Güzel güzel. Wow wow. Çok güzel. Çok güzel. Aç şunun kilidini. Aç şunun kilidini. Öf zengin olduk. Ben böyle konuşayım mı arkadaşlar? Bence böyle konuşmalıyım. Yeah. Şu an kafam çok güzel. Azıcık kolonya kokladım. Biraz daha koklayayım. Dur bakayım. Üf. Oo. Canlı yayında alkol çekti.
Doğukan G parantez içinde yirmi beş canlı yayında burnuna kolonya çekti. İşte o görüntüler. Koronadan korunmak istiyorum. O yüzden kolonya içiyorum. Kardeşim, ablam sen aç gözlüsün, sen git ya. Senin işin olmaz. Aç gözlü köpek. Aa, Rick and Morty. Kardeşim üç yüz bin lira. Yes! Kazık Show, Kazık Show. Merhaba ablam, hoş geldin. Ablam araba altı yüz bin. Belki alırsın. Yine gidiyor. Oha verdi. Ben gidiyor sandım. Ablam git, oyuncak arabaya gelmiş. Oyuncak. Kardeşim çöpten mi buluyorsun bunları? Abla sen aç gözlüsün, git ya. Sen bana kazıklarsın, itelersin sen bana. Güle güle kardeşim, güle güle. Aa ben bunu alırım. Alamam. elli bin. elli bin. Bir şey değil mi? Al ya. Ne kaybedersin? Motoru beğendim ben. Hoşuma gitti. Kardeşim güle güle, yetmiş bin almıyorum bir şey ya. Kardeşim sahte bu, sahte. Güle güle. Ablam yüz bin veririm. Daha da bir kuruş vermem. Bir kuruş sözüm var ablam, vermem. Kardeşim abla hoş geldin. Torbacı mısın sen abla? Harbi torbacıymış. iki, iki kuruş parası var bunun. Bu fakir, bu fakir. Daha dört dakika mı oldu lan yeni gireli? Aa. Ya bu bir saatte hayat geçmiyor arkadaşlar. Ben çok yoruluyorum. Çok konuştuğum için büyük ihtimalle. Benim ağzım hiç durmuyor. Ne kadar konuşuyorum ben ya. Kardeşim şunu tamir edelim bakalım. Şunu ben bir kilitleyeyim. Abi yetmiş bin çok uzun ama ya. Ya ama. Neyse. Sustum. İstem. Dükkan ne var? Ya. Ya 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 ya. Şimdi bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Sen bir sonra gel. Dudaklarından güle güle. Bir dakika ya. Ha, sabah geliştirilebilirmiş. Okey. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Hadi al git. Ha, ver git yani. Parayı al. elli bin ablam. elli bin ablam. elli bin, altmış üç bin ablam. Al git. Yallah. Abim görüşürüz. Will Smith çakmasını koymuşsun oraya. Ablam yüz kırk bin veririm. yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk, yüz altmış dört. Oldu, hadi görüşürüz.
Kardeşim bu yedi yüz bin lira ya. Güle güle. Hayır kaçı adam iyiymiş ya. altı yüze satardık aslında. Alo polis polis polis. Sen bir sonra gel. Yanlış tıkladım buna. Bir kişi soruyoruz. Abim güle güle. kırk bin vereyim abim. Yallah. Yallah köyüne hadi. Çöpten bulmuşlar getirmişler bunu, bunları değiştirin. Bu ne? Aa güzel bir şey bu. Aa ulan üç yüz bin bu. üç yüz. üç yüz. Güle güle. Kazıkçı köpek. Abim git istemiyorum. Merhaba. Güle güle abim güle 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 güle. Ablam görüşürüz. Eksi beş yüz elli binde gün kapattı. Böyle bir gün mü olur ya? Tamam bu tamir oluyor. Bunu da bir tamir et. At bunu tamir hadi bakayım hoppa. Şimdi ne yapalım? Bizi karakter geliştirelim azıcık. Bunu arttır tamam. Bir buçuk da buna ver. Bir tane arttırmam lazım. Aa bir buçuk buna ver. Ver bakayım. Level atladık tamam. Yapıştır. Daha değerli geliyor şu an. Daha daha değerli. İki buçuk milyon param var bu arada. Param bayağı azaldı. Bütün parayı karaktere gömdük arkadaşlar. Ben bir karaktersiz köpek mi olsaydım keşke ya. Ne bu atar giden ne? Vururum ağzına he. Şşt. Atar gider yapıyor bana. Çık git lan buradan. Çık dükkanını mı çıldırtma şimdi. Abicim yüz elli bin lira. yüz yirmi bin lira. Vallahi yüz yirmi daha fazla vermedi git yala. Ya yala yala. Ablam sen çok aç gözlüsün ya. Aa tamam. Tamam altı yüz. Abi dört yüz bin. Ver. Ver ver. Abla altı yüz bin bu. beş yüz elli bin bu. Güle güle. Fukuf. Alo polis. Merhaba polis bey. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. iki yüz elli mi? üç yüz veriyor musun sen? Sen salaksın. Teşekkür ederim. Ablam görüşürüz ablam. Abim ne bu? Karının bileziğini mi getirdin? Ne yaptın bana ya? Kapat yallah. Ablam çer çöp getirme bana. Kitap kitap. Aa, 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 aa.
Yes! Artı yüz binde kilitledim ya ona. Ya işte. Aa, geçmişim. Eğil lan bana köpek. Saygıyla eğil bana köpek. Aa, iyi para. Ama sen aç gözlüsün. Ama sen fuck off ya. Kusura bakma arkadaşlar. Arada fuck off demeniz gerekiyor İnsanlara karşı. Ablam bu iki yüz elli binden bir kuruş fazla etmez ablam ya. iki yüz elli bin be. iki yüz elli ablam iki yüz elli. Abla iki yüz elli. Bak ne dedim ben, etmez ablam etmez. iki yüz elliden fazla. Abi iki yüz elli ablam ya. Hoppa. Natural boom diliyor. Yes. Rütbe atladık. Bir gün kalmış, bir gün kalmış, kötüymüş, bir gün kalmış, tamam. Tamam, bunları satacağım, ekmek parası yapacağım kendime. Bu arada açık artırma ne varmış? Ne var yapacak bakalım. Abicim fakir fukara şeylerle uğraşmıyorum. Hadi devam. Devam. Kardeşim hoş geldin. Hoş gel. Aa, paralı gelmiş. Seni çok severim ama altı yüz bin bu be. Bu altı yüz bin be. Bu beş yüz elli bin be. beş yüz elli. Ver beş yüz elli, ver elini ver ver. Ver elini ver ver. Aslan parçası be. Ablam gör. Açık arttırma da var aynısı, almadım ben. Ablam çık git işinde, bozulmuş bu. Kardeşim çöpten mi buldun? Aa ablacığım. Ablacığım bu üç milyon iki yüz bin haberin olsun. üç iki yüz. üç iki yüz iki yüz. Helal olsun senin şapkana kurban be. Senin şapkana kurban. Sen var sen. Kala kala kala. <laughs> Ablam yüz seksen bini senin güzel saçın içine. Zaten saçın da bok gibiydi. Aa, aa, çok güzel, çok saçın çok güzeldi ablam. Çok güzel saçın var. Özür dilerim. Ya senin dişlerin arasında var. Tren geçer de neyse şimdi bir dakikadır. yüz bin, yüz bin. Tren geçsin tren. Terbiyesiz. Aa dede gelmiş. Abi üç yüz elli bin vereyim mi? Ne oldu, verdim. Hadi görüşürüz. Kardeşim tek kaç çocuk, ne yapıyorsun sen? sekiz yüz bin ama buna haberin olsun. sekiz yüz ver ver sekiz. Al seni mi kıracağım? Tek kaşın hatırına yedi yüz altmış bin olsun. Seni mi kıracağım ya? Kardeşim ben seni mi kıracağım yedi yüz altmış bin? Ne demek ki senin, senin olsun ya. Abicim git eski meski getirmişim bana. Buna bakarım. Buna bir kırk bin ben ne akar? kırk bin akar. kırk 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 kırk. Bakayım. Gazoz kapağımdan al. Al sen kırk beş bin hadi. Küpeye bak. Fakir bu fakir. Ablam git, istemiyorum. Kardeşim gider misin? İstemiyorum yani. Aa Blitzbrink, ben bunu alırım. Almam çok pahalı. Bakayım ablam görüşürüz, kendine iyi bak, bir daha gelme. Bugün dört milyon kaldırmışım ya. dört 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 dört. Oo çok iyi. Oh yeah.
İşe başlasın. Bunu da kapat hadi bakalım. İyi çok iyi olsun. Çünkü Yasemin öyle söylemişti. İyiliğe çok iyi yap demişti. Abim bu dört yüz bin ya. Hadi görüşürüz. Gibi. Tamam hadi bir daha gel. Sen bir daha gel. Senin paran var. Sen bir daha gel. Kardeşim bıçak mı? Güle güle kardeşim. Çok ucuzmuş. Buna lan Rocky Balboa'nın şeyi mi bu? Aa ben bunu merak ettim. Ha ver seksene ver. Merak ettim. Koy bakayım şunu şuraya. Ha tamam. Allah abim bu beş yüz bin lira. Güle güle. Aa tipsiz abla gelmiş. Merhaba güle güle. Merhaba. yüz bin veririm. yüz bin veririm. yüz yüz. yüz kardeşim yüz başka yok. yüz yüz. Oha yalnız. dört yüz bin lan. Yallah iptal ol. dört yüz. Bir daha bas. Al ne, ne kaybederiz al ya. Al ne kaybederiz ki. Aldım fiyatı sattım bir şey olmaz. Yallah. Güle güle. doksandan açayım kapıyı. Kabul doksandan atışı kabul etti. İyi iyi. on bin on bin karımız hep böyle. Aa ne kadar güzel. Ablam maksimum üç yüz bin. üç yüz. üç yüz. Bak üç yüz on diyorum sen mutlu ol diye. üç yüz on. Olur tamam olsun ne olacak ki. Abi üç yüz bin para verdim ben beş bin para getiriyorsun ya. Abi ablam güle güle. Güle güle ablam yani. Alo polis bey merhaba merhaba polis bey merhaba. Abicim görüşürüz. Eksi altı yüz bini kapattık günü. Güzel. Güzel. Çok iyi bak. üç yüz on beş bin mitselimiz oldu bir tane güzel. Bunun aç kilidini. Bu kalsın. Tamam. Şunu bir işe başlattır kitle. Aa, işe başla kitle. Yapıştır. Go go Power Ranger. dokuz milyon paramıza Power Ranger akıyor ortalığa. Abi görüşürüz sen pahalısın. Ablacım hızlı geç hızlı geç bekleme yapma. Aa para geldi. Abla bu Rocky Balboa'nın sol gözü patlayın kapanınca Adrian diye bağırdığında aldığı şey bu. Bak bunda Adrian yazıyor. Göz alt kısmında Adrian yazar böyle, tamam mı? Ona dikkat etsin. Hadi görüşürüz. Abicim ben buna seksen bin lira veririm. O da Kristal Kafatası filmi için. Haberin olsun. Ya sen bilmezsin ama güzel filmdi o da. Hadi görüşürüz.
Ablacım bu araba aile arabası mı? Hatchback mi bu? Arkada bebek koltuğu var mı ablam arkada? üç yüz binden yüz seksen bine mi düştün sen? Sen gerizekalısın. Neyse devam. Devam. Hakaretler diz boyu. Aa, bir milyon geldi. Ablam sen bilgisizsin. Kardeşim bunun değeri iki milyon ya. Bir şey diyeyim sana. Dişlek defol git. Biz böyle artık. Parayı bizi bozdu. Oha. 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 Oha, dragon yumurtası. Ben bunu istiyorum ha. Ver, ben, ben bunu istiyorum. Abi ben bunu satmam ki. Kardeşim merhaba, iki milyon bu. Oha, sattık iki milyon, haberiniz olsun arkadaşlar. iki milyon sattık. Çıldırıyoruz. YouTube videosu çekeceğiz bugün. Bugün bu altı yüz elli milyon. Yeah. Ha bir fuck off. Kardeşim mükemmel arabayı gördün tabi ama beş yüz bin lira bu. Haberin olsun. beş yüz. Güle güle. Yallah. Yallah evine yallah. Ablam ilgilenmiyorum. Sen bana bağırdın az önce. Kardeşim güle güle, on sekiz bin liraya çöp mü satıyorsun bana? Ablam görüşürüz abiciğim. Allahu Ekber. Oh desenli antika mantika bir şeyler. Açık. Bak aç. Bu kalsın. Kojima mı diyor? Oha. Hideo Kojima. Ha. Death Stranding. Death Stranding. Hideo Kojima. Death Stranding. Hideo Kojima. Death Stranding. Hideo Kojima. Hideo Kojima. Kojima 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 Hideo Kojima. Hoppa, sıkıldım buradan. Hadi bakayım. dokuz yüz bin lira geliyor. Teşekkürler efendim. dokuz yüz teşekkürler. Sana kadar. Sen de bir dokuz yüz bin akar mı? Bence akar. dokuz yüz yedi yüz yetmiş bine görüşürüz. iki yüz yirmi bin lira karımız var. İnanamıyorum efendim. İnanamıyorum. Konuşamıyorum. iki yüz altmış bin diyor. Ablacım yüz doksan bin olmaz. Bunun değeri en az dört yüz bin. En az dört yüz bin. Bu arabada Obama başkan oldu. Haberin olsun. Bana bağırma, ağzına vururum, altı yüz bininden fiyat açarım sana, haberin olsun. altı yüz bin lira. altı yüz defol git yallah evine. Bugün de çok konuştuk. Bugün de çok konuştuk arkadaşlar. Susmuyorum. Susmayacağım. Konuşan da mani olmayacağım. Susmayacağım. Ben buna bir milyon veririm. Sen iki milyon istersen benden kesin. Kardeşim tipsizsin. Güle güle. iki yüz bin diyorsun. Ben buna fiyat biçerim yüz bin. Sen dersin ki olmaz. Hadi görüşürüz. Abim görüşmek üzere, bana atar gider yapma, vururum ağzına.
Ablacığım bu dört yüz bin. Sana veriyorum dört yüze. dört yüze veriyorum. Bakayım. Oha senin gözlerin beyaz renk lan. üç yüz doksan olsun o zaman. Gözlerin hatırına sana baktım bir daha. Haydi bakalım Demet'e kalın. Ay kötü oldu bana. Çok kötü oldu be. Ablam sen sonra gel, ben senin fiyatını öğrenemedim. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoppa bir sonraki gelsin. T-Rex yedi bin lira ne kardeşim? yedi bin lira ne? Geldi güzelim. Geldi güzelim. altı yüz bin isterim ben senden ama. altı yüz bin, beş yüz on bin olsun be. Senin dişlek dişlerin için be. iki yüz yetmiş bin lira istiyor. Ben buna fiyat biçiyorum. iki yüz bin düz veriyorum. Hadi kabul et. Yallah evine çabuk. Uf, yoruldum. Bilir kişiye soruyorum ve gerizekalı bilir kişi bilemiyor. Bu aç gözlü bir köpekmiş arkadaşlar. Ben buna yedi yüz bin lira fiyat biçiyorum. İnanmazsan kabul ediyor. yedi yüz bin indi. Ya kazık yedik ya kazık yedik. Bilemiyorum. bir nokta altı milyon brütümüz var ve on bir milyon daha paramız var. Are you fucking kidding me diye bize bir az önce görev açtılar. Neyse neyse açtık bunu açtık bunu, çok güzel devam ediyor. Devam edeceğiz devam edeceğiz. Ben bunu yapamam. Bunu bir analiz ettik. elli iki bin daha verdik. Teşekkürler. Teşekkürler. Şunu kapat. Analizini kapat bunu. Teşekkürler arkadaşlar. Bir video daha geliyor. Açık artırma satalım. Kapat. Kapat. Tezgahlarımız var mı elimizde? Varmış. Tezgahlarımız varmış. Her şeyimiz var. Bütün elemanlarımız var. Bir tek sahtecimiz yok. Sahteci kullanmıyoruz. Sahteci kullanmıyoruz. Alo polis bey merhaba. Alır mısınız bunu bir daha? Teşekkürler. Para geldi. Para geldi. Kristal kafatasının yanından yemişi alttan yemişi geldi. yüz seksen bin dolar. Teşekkürler. yüz seksen ablam. yüz seksen, yüz altmış iki bin senin rengarenk saçlarının hatırına. Uf, yoruldum ya. Yoruldum. Ay, saat gece on iki oldu o yüzden. Peki Yasemin sen şu an bunu izliyorsun, izliyorsun ben biliyorum. Böyle konuşmamı beğendin mi? Ciddi söylüyorum bak. Rol yapıyorum ben böyle devam edebilirim, haberin olsun. Yani ben böyle sabaha kadar devam edebilirim, istiyor musun? Samimiyetsiz olur ama tam bir radyo canavarı gibiyim bence. Evet. Yeni bir figür geldi ama yetmiş dokuz bin, biz yetmiş dokuz bini almıyoruz. Uykumuz olsa bile enerjiyiz. Her zaman her yerde en büyük Fenerbahçe deyip taraftarlığımızı gösteriyoruz ve Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonlardan linç yiyoruz. Ama az önce sarışın abiyi üç yüz bine kandırdık. Blitzcrank diyoruz. F dört yüz seksen beş bin. Blitzcrank coştu arkadaşlar. Ama ben üç yüz bin fiyat biçiyorum buna. dört yüz otuz beş bin kardeşim, elimde bir tane Blitzcrank vardı zaten be. Yapıştır. yüz elli dört bin lira. Ben bunu alabilirim. Bunun fiyatını hemen seksen bin lira biçip biçip yüz on bin yüz on bini kabul etti Doğukan. Doğukan yüz on bini kabul etti. Wow. Wow. You can really dance. Wow. You can really dance. Kardeşim bu sekiz yüz bin ama ya. Güle güle.
yedi yüz elli indiririm senin için be. Al yedi yüz olsun. Defol git papağanlı çocuk, yapıştır. Hoppa, yüz kırk binlik bütçe geldi. Ben buna yüz bin veriyorum. Karşıma bir daha bakmıyorum. Yapıştır yüz bin. Evet, Taç Mahal geldi. Ama sen Taç Mahal'i çok pahalı sattın be aslan parçası. Görüşmek üzere. dört yüz seksen bin. Aman tanrım ablam bu sekiz yüz bin ediyor be. Bu sekiz yüz bin ediyor. Teşekkürler. Teşekkürler. Düz beş yüz bin karımız var. Allah bereket versin. Epic Games diyor. Epic Games'in Fortnite'ı var. Fortnite'ı varsa biz bunu yüz elli bin lira bütçe biçeriz arkadaşlar. Teşekkürler. Veriyor musun? Ver hadi, ver git evine. Ver git evine, çabuk ol kadın. Çabuk ol. Verdin ve gittin. Yapıştı artı yüz seksen. Allah'ın paralara bak. İnanamıyoruz. İnanamıyoruz bugün bir daha, bir daha ve bir daha zengin olmak için. Her zaman her yerde en büyük zenginlik sizlerle olsun efendim. Teşekkürler. Karizmamıza bakıyoruz. Sezgimizi açıyoruz. iki nokta iki milyon paramız var ve karşımızda sadece iki seviye kaldı. iki seviye sonra ya oyun bitecek ya biz biteceğiz arkadaşlar, bilmiyoruz. Bilir kişi aranıyor. Bilir kişi aranmıyor. Hayır hayır. Ufak dükkanlara geçmemize hiç gerek yok. Biz zenginiz zaten. Doğuştan zenginiz. Bizim ejderha yumurtamız var. Kalesi bizim müşterimiz. Güle güle Dübermen. Dübermenlere güle güle. Sahte. Alo Rıza Baba. Merhaba. Teşekkürler. Teşekkürler. Rıza Baba'yı aradık. Teşekkürler. Hayır istemiyorum. kırk yedi bin lira çok az arkadaşlar. Aa, seni satarım. Seni iki yüz bine satıyorum. Satıyorum ve sattım iki yüz bin lira. Teşekkürler. Artı yetmiş bin dolar geldi. Artı yetmiş bin dolar. Aman Allah'ım neler görüyorum karşımda arkadaşlar. Bu dört yüz bin lira eder ama sadece. Aa. Bunu yeni öğrendim. Oha. Aa, ya bunu yeni öğrendim. Bak. Çok iyi lan. Nasıl nasıl fethini gördün mü? Daha da fethindim ya. Korktu korktu. Kazık. Abim görüşürüz. Eski buzdolabı almıyoruz. Burası ikinci elci mi? Evet aslında ikinci el. Doğru diyorsunuz. yüz seksen bini bırakırım. Karşıma bakmam. yüz seksen bin. Yallah. Alıyorsun almıyorsan güle güle. Teşekkürler McLean. üç yüz otuz bin mi diyorsun? Ama bunun fiyatı tam beş yüz bin lira. dört yüz elli bin lira. dört yüz elli sekizden elinden dört yüz elli sekiz. Bir daha bas. Bir daha bas. dört yüz yirmi bin lira. Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Ablam bu ne? iki yüz yetmiş bin lira diyorsun. Ben buna sadece yüz seksen bin lira diyorum ve teşekkürler diyerek seni eliyorum. Kendine iyi bak. Bay bay.
İyi para geldi. İnanamıyorum, çok iyi para ama bir nokta sekiz milyon kardeşim bunun değeri. bir nokta sekiz milyon milyon. Tamam bu da olsun. Seni mi kıracağım? sekiz yüz on bin lira hem de aynı gün içerisinde. Hiçbir zararım yok. Mitsel geldi. Bunun fiyatı düz beş yüz bin lira. Terminator üçte kullanıldı arkadaşlar bu araba. Bu Terminator üçte Arnold Schwarzenegger tarafından kullanıldı arkadaşlar. Teşekkürler. Film iki bin, aa, iki bin üç yapımı. Evet, iki bin üç yapımı çıktı. iki bin üç Haziran'da çıktı Terminator üç. Benim de hayatımda gittiğim ilk filmdir bu arada. Haberiniz olsun. İlerleyen zamanlarda bir ünlü olursam bunu paylaşırsınız bir yerlerde. Teşekkürler. iki yüz elli bin lira. Aman Allah'ım, neler neler oluyor. İnanamıyorum. Uf, harbi yoruldum ya. Benden olmaz bu iş ya. Bir buçuk milyon teklif geldi. Bir buçuk milyon. Bir buçuk, bir nokta iki yüz seksen bin. Teşekkürler efendim. Ve Kalesin ejderhaları artık bizimle değiller. Bugün, bugün sadece altı nokta sekiz milyon dolar eksik paramız var. Çünkü nedeni on milyon yetenemememiz. Evet, evet. Wow, yeni bir zırh gelmiş. Zırhın değeri gerçekten yüksekmiş arkadaşlar. Zırhın değeri gerçekten yüksek. Uf, yoruldum ya. Kalsın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben harbi yoruldum. Teşekkürler. Şu an ayın altısının gecesi. Siz bugün yedisini yani. Bugün Perşembe gecesiydi. Siz Cuma sabahı, Cuma öğleni bunu göreceksiniz bu videoyu. Kendinize bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgiyle ve saygıyla. Esen kalın efendim. Bay bay.